Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni dönem, yeni heyecan videosuyla karşınızdayız. Yepyeni yeni sıfır kilometre bir dönem başlıyor. Ve de bu dönem ne var arkadaşlar? Şarkı girsin.
Mesuliyet.
Arkadaşlar şöyle bir durum söz. Bu ne ya? Çantandan şuradan çıktı. Ne yiyorlar okulda? Et mi veriyorlar onlara, ne veriyorlar ya? Arkadaşlar bu dönem Rüya'nın bu okuldaki bu öğretmeniyle, bu arkadaşlarıyla, bu sınıfıyla, bu müdürüyle, bu müdür yardımcısıyla devam edeyim mi? Hepsiyle son dönemin anneciğim.
Ağlatacaksın.
Koskoca dört seneyi bitirdik. Ee, okuma yazmayı bilmeden gittiğimiz okulda şimdi kesirlere geçerek devam. Kesirler nedir ya? Kimi kesirler yani?
Ben çok seviyorum.
Ki soğuk espri yaptım.
Ee,
Evet şimdi yeni döneme hazırlığa nereden başlıyoruz? Çantamızı boşalttık, yıkadık.
yarın
Yarın okul başlıyor. Haydi bakalım. Ama dua ediyoruz arkadaşlar. Diyorlar ki çok kar yağacak, fırtına olacak, kar tatili olacak. Hepimiz dua ediyoruz. Bu arada arkadaşlar kar demişken ben karlı havayı çok severim ama üşürüm de. Ee, peki siz, sen seviyor musun karı?
ben bayılıyorum.
Arkadaşlar kar, bu sene kar yağsın ülkemize, şöyle bir kara doyalım, bir sürü kar görelim, kar topu oynayalım diyenler.
Kar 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 kar.
Kar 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 diyenler.
Bu videoda kaç kere kar dediğimizi yazanlara like atın.
<laughs> Karı sevenler yorumlara yazsınlar.
Kar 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 kar.
Evet, okul kıyafetleri yıkanmış, ütülenmiş, birazcık ütüsüz ama yer yer bozulmuş dolabın içinde. Bir okul kıyafetlerimiz hazır. Burası benim sorumluluğumda, ben hallettim. Şimdi Rüyacığım okul çantanı da senin hazırlaman lazım. Rüya'nın okul çantasını gösteriyorum. Gelin arkadaşlar. Bak bu sene böyle başlayacak. Allık fırçası, highlighter fırçası, ondan sonra ah mis gibi kolonya kokusu falan diye değil herhalde, değil mi?
Tabii ki de öyle başlayacağım.
Hayır. Evet, kitaplarımızı koyuyoruz önce.
Öncelikle kalem kutularından başlayalım diyorum.
Tamam. Şimdi kitaplarını bir koyalım.
Kalem kutumu ben boşaltmak istiyorum.
Kitaplarla bir işimiz yok. Doğru muyum?
Kitapları koyalım, evet.
Maşallah bunlar da nasıl ağırlar.
Bütün gün taşıyorum onlara.
Evet. Bu okuma kitabın, doğru muyum?
Evet.
Bunu okula götürmene gerek yok yani. Bizde kalabilir. Tamam. Bu arada arkadaşlar Rüya'nın okulda çok güzel bir uygulama yapıyorlar.
Bir hafta sonra götüreceğim.
İki sınıf olarak böyle kitap alıyorlar. Sonra bu kitapları değişmeli bir şekilde okuyorlar.
Çünkü mesela biz o kitapların hepsini sınıfça almak istesek ailelere beş bine altı bine patlayacaktı.
Yani
Biz de onun yerine bu şekilde bir uygulama yaptık mesela. Her aile beş bin T L ödemek yerine bin T L, üç bin T L.
üç bin T L ödüyoruz. Yani yarı yarıya, bir yarısını öbür sınıf alıyor, yarısını biz alıyoruz ama çocuklar bütün kitapları okuyorlar böyle düzenli ve sistematik bir şekilde.
Hı. Birbirimize veriyoruz. Ben bu kitabı aldım, sen bana ver, sen de aldığın kitabı bana ver gibi. Değiş tokuşlu.
Benim kafam karışır. İyi ki öğretmen olmamışım ben ya. Vallahi çok böyle bu şey yaparım. Bu arada attık kafaya. Beyin bedava.
Evet. Öncelikle kalem kutumla başlıyoruz. İçinden neler çıkacak? Ben video öncesi birazcık hazırladım.
Aa! Plastik yamuluyor falan diye acıtmazsan anneciğim çok acıtıyormuş.
Öncelikle normal bir kurşun kalemimiz var. Ben çok bununla yazmıyorum ama atıyorum. Sınavda şeyim bitti, ucum bitti falan.
Burada bir şey var.
Hayır söyleme, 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 söyleme.
Aşk mektubu.
Söyleme.
Hayır arkadaşlar. Çok tam söyleyeyim.
Hayır söyleme. Silgi. Yani çok egzantrik olan şeyleri tam göstermeyeceğim. Bir tane bu var. O çok kawaii ya. Şuna bakar mısınız?
Çok kawaii mi?
Evet.
Havalı değil mi o? Kawaii ne ya?
Nemlendirici. Renksiz.
Renksiz nemlendirici.
Kışın dudaklarım çok kuruyor o yüzden.
Kontrol ediyorum. Renksiz. Aman da aman.
Bayıldım canım kalemim. Şuna bakar mısınız? Sulu. Bir tane de.
<laughs>
Onları uzatmak için çok uğraştım.
Şaka şaka şaka.
Kestim.
Keser miyim ben, aşk olsun.
Bir tane de e- pembe elmaslı var şöyle.
Evet arkadaşlar, bu arada bir şey söylemek istiyorum. Rüya'nın bu ilk kalem kutusu, yani iki kalem kutusu götürüyor okula. Diğerinde de böyle etkinlik falan etkinlik falan yapmak için.
Diğerlerini getirmeyeyim mi? <laughs> Bir tane şöyle.
O ne? Nasıl görünüyor? Bir şey söyleyebilir miyim? Etiket bu, yanlış anlamayın. Bir şeyin etiketinden bunu kesmişler, buraya getirmişler, koymuşlar. Böyle Rüya ve arkadaşları ıcık ıcık böyle küçük küçük tatlış tatlı şeylere bayılıyorlar bu arada. Siz de seviyor musunuz ya?
Ben bayılıyorum.
Ya bakar mısınız renklere? yirmi dörtlü keçeli kalem seti Rüya'nın. Bunun aynısından bir tane daha vardı bizim evde.
Boyama challenge'larda kullanıyorduk.
Nerede onlar? Rüzgar'a da mesela Rüzgar'ın keçelileri kötü olmuş koyacaktım. Aradım aradım yok yani, mümkün değil, bulamıyorum. Peki senin kuru boyaların vardı yirmi dörtte. Onlar nerede?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bizim evde e, paranormal e, garip olaylar yaşanıyor. Sadece boya kalemleri puf yok oluyor.
Şey gibi böyle hani çamaşır makinesinin içine çorap koyarsın, çorabın bir teki var. Diğeri nerede acaba?
Öbür teki yok. Aman ya Rabbi.
Bir gün çamaşır makinesinin içine girerim ve orada çok büyük bir havuz bulurum.
Ne havuzu? Çorap havuzu.
<laughs> Evet, bir sürü çorap bulurum.
Bizim evde de tam bu şekilde işte arkadaşlar. E, keçeli kalem ve kuru kalem şeyi var. Neyi havuzu var yani. Ben öyle bekliyorum artık. Yani yirmi dörtlü set kaybolur mu?
Bence bir şey değil mi? Bu dolaplar, bir dakika duymasınlar, bizim kalemlerimizi kıskanıyor. Sonra da kalemlerimizi çalıyorlar.
Gel sana bir kalp çiz.
Aa!
Aa, gerçekten çizdim. Ya çok güzel ama renkleri.
Ben bunu nasıl kapatacağım?
Neyi? Yıkayacaksın annem onu, kapatmayacaksın. Niye kapatasın? Kalemlerini koydum. Şimdi Rüya, eksik bir şeylerin var mı? Bir kontrol et. Silgidir, uçtur. Ee, ne var başka?
Bakıyoruz.
Kırmızı.
Ucum var. Kalemlerim ve işaretleme kalemlerim var.
Evet.
Yine bir uçlu kalemim var. Bu çok pahalıya aldığımız.
Bir saniye, tükenmezle mi şey yapıyorsun sen, işaretliyorsun?
Tikleme.
Hayır, yine de tiklemeyi yapma. Ya şeyle yap. Bu e, fosforlu kalemlerinle yap.
Neden peki?
Öyle lütfen peki. Ne demek neden peki? Öyle yapılır o iş.
Ya.
Öğrenciliğin ilk kuralıdır. Öğrencilik kural bir. Tıf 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 tıf. Ne birinci kural? Yemeklerinizi güzel yiyin arkadaşlar. <laughs> Önemli olan yemek. Karnınızı doyurun, gerisi hepsi hallolur. Evet, kalemlerimizi de koyalım. Eksikleri gidermek için şimdi kırtasiyeye gitmemize gerek var mı?
Var var var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce sorduğumda hiç eksik yok demişti ama şu an ihtiyaç var diyor. Demek ki Rüya'nın benim bir kırtasiye göresi gelmiş.
<laughs>
Ve arkadaşlar bunu göstermeden devam edemedim. Bakar mısınız tatlılığa? Küçücük, yumuşacık, yumuş yumuş müthiş bir not defteri.
Hatta bunun e, stickerları da vardı ama ben bunun sayfalarını stickerları bu sayfalarını yapıştırmak istemediğim için şöyle bir sayfa hazırladım.
Üstünde de
Göstereyim sizlere de.
çok tatlı ama ya. Bir de şurada böyle hamburger, kahve falan böyle. Bu ne?
Tam annemlik kesin. İyi ki annemin olmamış.
Gerçekten tam benlik.
Neden biliyor musunuz? Çünkü annem böyle bakarken burada da hamburger var. Ben bir hamburger söyleyeyim kesin. Altında kahve de var.
Sana bir şey.
Yemekten sonra kahve de içeriz. Sonraki sayfa çek. Pizza da çekti ya benim canım. Çorba da mı içsem? Sürekli böyle sayfa çevirdikçe yemek çeker canım.
Haklı. Haklı. Doğru söylüyor.
Benim böyle bir sticker defterim var. Daha önce gösterdim mi hiç bilmiyorum. Şöyle.
Ama çok güzel ya. Ya bir saniye, en böyle gerçekten şey sayfa, boş sayfa bu. Şu sayfanın güzelliğine bakar mısınız? Renklerin uyumuna.
Şu favorim.
Şu gerçekten benim de favorim. Yeşil ve pudranın muhteşem uyumu der susarım yani.
Bu işte o sticker, bahsettiğim stickerler.
Bu daha pembe. Gördüğünüz gibi hamburger burada, çorba burada. Niye burası hep yemek dolu? Karnım acıktı, pizzalar mizzalar. Burada mesela pembe yeşil uyumu. Ben bu kadar uyumlu olacağını hiç düşünmemiştim pembe ve yeşilin.
Su yeşili gibi böyle.
Burada mor ve yeşil uyumu var. Gerçekten çok güzel. Burada böyle biraz, biraz daha renkli ama
Böyle daha böyle nasıl anlatabilirim? Böyle renkli, böyle yaratıcı.
ama pastel tonlar hep.
Evet, pas.
Arkada arkadaşlar Rüya'nın çizimleri var. Göstermeme izin vermiyor ama böyle ufak tefek elbise tasarım, böyle kıyafet tasarımı gibi düşünebilirsiniz.
Şunu göstereceğim sadece, öbürlerini göstermeyeyim.
Hiçbirini göstermeyebilirsin. Renklendir, öyle görelim.
Büyüyünce tasarımcı olmak istiyorum ben.
Evet, gerçekten çok güzel böyle elbiseler çiziyor falan.
Mesela sana bir tane elbise diktim.
Ben böyle görünce aa bana mı?
Dikeceğim daha doğrusu.
Ha bana diktim deyince kalk giyeyim diyecektim. Düğün elbisesi giyelim ve gezelim.
Şöyle böyle e, balık deniz kızı elbiseler var yani şu şekilde böyle altı püskül püskül böyle e, siyah ve sarı pullu böyle bir elbise.
Değişik, denemek istedim. Gerçekten görmek istedim. Bu elbiseyi bana dik. Hayır, biz kırtasiyeye. Kırtasiye elbise dikmiyorum. Kırtasiyedeyiz arkadaşlar. Hazırsan Rüyacığım alışveriş mod başlasın. Gel bakalım önce neler varmış bir bakalım. Ay.
Benim en sevdiğim bölüm boyama yapamadığım için olabilir pasteller. Nerede squishy'ler? Hangi kişiler? <laughs> İyi, iyi bu iğrenç. Aa, Kuromi'li squishy ilk defa görüyorum.
Melodili.
Melody, Kuromi, öbürünün adı ne? Zromi.
Hayır bu Kuromi, bunu bilmiyorum.
<laughs>
Bu
Tamam. Rüya bak burada çarpım tablosu var.
Şu yemeklere bak anne, bunlar telefon bunlar telefon kılıfına yapıştırılıyor.
Bunlar squishy mi? Hmm, ne kadarmış acaba? Dan dan. Pembe şeyin kötü olmuştu ya hani.
Evet, şundan alalım.
Sor bakalım ne kadarmış. Evet başka ne? Ay Rüya bunlar çok tatlı. Bunlardan almayacak mısın? Ben şok. Bu gerçekten güzel bir kalemmiş. Bak bu düşünülebilir. Bu koy kenara bir. Geçen aldığımız kalemler bundan bundandı. Evet bu.
Evet, onlar yanacak yerden almıyor.
Bunlar kalsın. Bak şunlar da güzel kalemler ama o, sen bu tarz şeyler istiyorsun değil mi?
Evet, ben daha süslü.
Bir tane silgi al bakalım. Ay Rüya şu silgi çok güzelmiş. Ben niye bugün hep senin adına karar veriyorum ama bana bugün pembelik yüklenmiş.
Bu ne? Ha, bu kalem tıraş.
Artık uçlu kalem kullanıyorsun. Ne kalem tıraşı? Rüzgar alıyor onları. Şu silgiyi bir koyalım. Bu silgi olsun bir. O ne? Silgi mi bu? Ne bu?
Kedili silgi.
Ay bu daha tatlıymış. Bu silgi olmasın. Bu olsun.
Bunu tamam.
Bunu kaldır. Gel gel buradaki.
Kuş defterler gördüm anne, görmen lazım, gel.
Nerede? <gasps> Rüya. Bu defter de tam benlikmiş. Yeni not defterim de yoktu zaten. Aa ne kadar da güzelmiş. Keşke benim olsa. Ay bu da çok güzelmiş. Buna ne yazıyor?
Şuna bak anne.
Buraya. Ay Rüya. Bu gerçekten efsaneymiş. Rengine bakar mısın?
Bu benim, bu benim, bu tam benim tarzım.
Ay gerçekten o çok güzelmiş. Derya görürse onu alır ama.
<laughs>
Senden alır öyle söyleyeyim. O kadar güzelmiş. Eskiden olsaydı mesela bunu çok severdi Rüya. Ama artık ı-ı, nanay.
Ama şu an unicorn çok severim.
Bu da mesela biraz daha eski halaymış.
Severim. Deftere ihtiyacım.
Peki bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Bu da tam rüzgarlık oluyor.
Evet bunu alalım. Bunu gerçekten bunu götür kasaya koy, bunu alalım.
Tamam, bunu ben
Bunlar Rüya'ya göre... Ay Galatasaraylısı da varmış. Bunlar ne? Bilmiyorum ya. Ben bunlara yemek falan karıştırırım herhalde. Rüya kalem kutularına bak, şuna bak, çok tatlıymış bu.
Çanta kalem kutu.
Ay çok havalıymış gerçekten. Bak yanında mor mavi var.
<clears throat> Fiyata baktım ve artık yok.
Ne kadarmış ya?
yedi yüz T L.
Hii. Ay şu da çok güzelmiş ama.
O da yedi yüz ama.
Ay bu. Buna bayıldım.
Benim olmalı.
Bunlar da çok güzelmiş ya. Bak komple simli olanlar. Ya biz buraya gelmekle yanlış mı yaptık ya?
Bence bu, bu bölümden çıkalım.
Bu bölümden bence de çıkalım biz ya.
Nasıl buradan
Ben de şu tarzı çok seviyorum. Bak bunları böyle bağlıyorsun.
ya ben şuradaki squishy defterleri çok beğendim.
Hangi squishy'li ya?
Bak şurada kasanın önünde çok tatlılar.
Peki bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Çok tatlı.
Rüya şunlar tam senin tonların değil mi? Gerçekten çok güzelmiş. Rüya alışverişimizi bitirmeden önce gelebilir misin rica etsem? Burada çok güzel not defterleri var. Bir tanesini seç kendine, hadi bakalım. Alışverişimizi bitirdik arkadaşlar. Videoyu sen bitir istersen.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.